Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berat kandiliniz mübarek olsun. Sizlerle bugün 4 soru var. Bugün sizlerle dua okuyun siz arkadaşlar. Bugün Berat kandili ya. Dua okuyun, Kur'an okuyun. Sakın camilere gitmeyin, tamam mı arkadaşlar? Bu arada kulağıma bakın arkadaşlar. Nasıl oldu? <laughs> Bir de arkadaşlar, ben birazdan işe gideceğim ya. Sakın poşetleri elinize vurmayın. Bir de bir ricam olacak. Bol bol dua okuyun, bana anlatın. Ha, bu arada bir de şu Fatih Savaş Sahur sohbetlerini izleyin. Aman yanlış dedim ya. Ramazan mı bugün? Fatih Savaş sohbet gecesini izleyin, tamam mı arkadaşlar? Sonra ne oldu ne bitti anlatın bana. Fatih Savaş sohbet gecesini nasıl bir dua okudular. Allah'ım her şey bize verdi Rabbimiz. Biliyoruz. Hepimize verdi. Ondan sonra başka ne vardı? Bir dakika. Yeter mi bu kadar arkadaşlar? Arkadaşlar bir de bol bol meyve yiyeceksiniz. Kivi yiyeceksiniz. Neyse bunları saymayayım ya. Yoruluyorum biraz. Arkadaşlar Ramazan neydi? 24 müydü? 24 Nisan mıydı? 23 Nisan. 24 Nisan'da Ramazan. Ben size davulcuyu göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yanlış yapra Ankara mı? Ankara mı? Ankara mı? Ankara mı? Aa. 23 Nisan 23 Nisan bayramımızı da kutlayacağım. Videomuzun sonuna geldik. Like atın ve abone olun, yorum yapın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve üstüme de bir de abone olun. Hoşça kalın.